Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar, gerçi yayını
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar.
gerçi yayını
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar.
gerçi yayını yeni açtık ama hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar az önce altı like vardı. Niye beşe düştü ya birden? Niye dislike atıyorsunuz ki? Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Chat'e bir şeyler yazarsanız daha iyi olur bence. Bugün neden chat'e kimse bir şey yazmıyor ya?
Daha yeni yeni toplanıyoruz herhalde. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Muhammed Yılmaz S A yazmış. Hoş geldin. Ee, Alo Deniz S A yazmış. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi herhalde sanırsam yeni yeni toplanıyoruz. Bu arada chat'e hani bir şeyler yazın ki sohbet edelim arkadaşlar. Şimdi ben burada oturursam siz orada oturursanız yayının bir anlamı olacağını düşünmüyorum. Buradayım zaten. Ha. Kanka bir şeyler yazın bir de arkadaşlar, yayını paylaşırsanız sevinirim. Hani yayını paylaşın ki daha fazla insanlar gelsin. Bu arada beş like olmuş. İnşallah internet bugün bir sıkıntı çıkarmazsa arkadaşlar sekize kadar yayına gitmeyi düşünüyorum. Çocuk oyuncu S A demiş. Hoş geldin kardeşim. Hadi ama kanka. Niye? Onu yayından sonra bu sefer harbiden halledeceğim kanka. Çünkü sıkıntı oluyor. Ciddi ciddi sıkıntı oluyor ama. O bu yedi kişi olmuş. Oğlum siz var ya efsanesiniz. Siz adamın dibisiniz siz ya. Bu arada arkadaşlar araştırdığım şeyi bizim Kargo Simülatör e, videolarını çaldığımız Nazım Zeki Uysal'ın şarkısı telifsizmiş arkadaşlar. Neden? Başkan otuz beş kişi yazıyor bana. Maş Harbi mi? Yemin ederim bana o kadar mesaj gelmiyor kanka. Kanka numara öyle. Verme sakın. Sakın öyle o, o toplara girme. O, o tip işlere girme. Boş ver.
Arkadaşlar şey araştırdım. Ee, Nazım Zeki Uysal'ın fon müziğini çaldığımızda telif, e, telif gelmiyormuş. Ben de çalmayı düşünüyorum şahsen. Bence iyi olur. Ama şu an bulamadım tabii ki. Evet arkadaşlar beş kişi var. E, S G D'den sana da biraz kızdım, kırıldım, incildim. Kanka onu kaydedeceğim, o aklımda bayağı yoğundum. O yüzden. Bu arada bugün videoyu beğendiniz mi ya? Bugün attığım videoyu beğendiniz mi YouTube'a? İlk kere facecam kamerası açtım ve bir, e, kendimce bir şeyler tasarlayıp yapmaya çalıştım elimden geldiğince. Böyle güzel bir şeyler çıkarmaya çalıştım. Kısaca öyle söyleyeyim. Ha, onu da geliştireceğim zaten. O şeyleri geliştireceğiz. Tekniklerimizi geliştireceğiz tabii ki de. Bu arada şarkımızı açtım arkadaşlar. Telif yokmuş bu şarkıda. Abi her yayın geliyorum, bir mod ver be ya. Kanka mod vermiyorum çünkü verdiğim insanlar e, bir daha yayına girmiyor. Ben onu daha önce denemiştim. üç ay önce de söyledim. Hala yapmamışsın. Yapacağım kanka, bu sefer harbiden yapacağım. Ciddiyim bu sefer. Bu arada arkadaşlar hadi on like yapalım. Beyler bugün attığım video nasıl? Güzel mi? Beğendiniz mi? Daha fazla o tipte video gelsin mi? Mesela e, direksiyon kamerası gibi koyup gelsin mi? Yani devam edelim mi yoksa eski usulümüze devam edelim mi? beş kişi olup altı kişi olup beşe geri dönüyoruz maşallah. sekiz like arkadaşlar, son üç like, like'ları gömçürelim. Lütfen like atalım. Kanka Modver kanalıma Samanyolu Komedi. Arkadaşlar şu an e, mod alımımız yok ama mod alımı olursa eğer ki abi sana bahsettiğim Bozkurt Roleplay açıldı, haberin olsun. olsun. Tamam kanka. Samanyolu Komedi buradayım demiş. Hoş geldin sen de kanka. Bu arada arkadaşlar şunu bir on yapalım be. Heh, ne dersiniz? Bir on like hak etmiyoruz mu arkadaşlar?
Bir on like hak ediyoruz bence. Kanka benim la Muhammed Yılmaz. Biliyorum kanka, biliyorum. Farkındayım. Şu an yanımda üç tane ekran var. Bende beş görünüyor. Tablette sekiz görünüyor. Annemin telefonunda dört kişi görünüyor. Anlamsız duygular Records o yani şu an. Muhammed Onur Yılmaz aklında bulundur. Bir de diyorum. H G. H G derken abi şu an eski kanalına bulup P P'sinden sen varsın. Derken kanka pek anlamadım. Ya arkadaşlar nasılsınız? Nasıl gidiyor? Minecraft falan çekmişsin, eski kanalını buldursun. Ha, aynen bayağı bir eskiden Minecraft çekiyordum ya. Şimdi çekmiyoruz ama modası geçti. Hoş geldik, hoş geldin anlamında. Ha, anladım. Kanka ben o tip şeylerden çok anlamadığım için. Yayını paylaşalım beyler. Artık şunu bir on like yapalım ya. Arkadaşlar ben Minecraft çeksem izlenir mi? İzlenmiyor kanka artık. Modası geçti onun. Yo, eski kanalımda seksen üç takipçim varmış hatta. Kanka bir tane daha eski kanalım var benim. Bu şu anki canlı yayın açtığım kanal üçüncü oluyor. YouTube bir tanesini kapattı da. seksen üç mü olmuş? Bir dakika. Vallahi de. Abo yetmiş olmuş lan. En son baktığımda aga be. iki bin on altıda açmışsın aynen. iki bin on altının on dört Temmuz'unda açtım ben de. Ama harbi yetmiş abone olmuş maşallah. Ondan sonra kendimi geliştirdim geliştirdim. O kanalın şifresini falan kaybettim. Sonra bir tane daha kanal açtım. Onda üç yüz elli abone oldum. Yani sizleri elde ettim. Ondan sonra o kanalımı kapattılar. Kanka benim eski kanalımı kapattılar. Yani şu anki kanalın bir öncekini kapattılar.
YouTube tarafından kapandı. O yüzden ben de şöyle bir şey yaptım. Tekrardan kanal açtım. Başladım. Bu sefer de maşallah kemik kitlemizi gördüm yani. Öyle söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar like atmayan kardeşlerimiz varsa hemen bir like atsınlar. Bir de yayını paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Yayını paylaşalım. Arkadaşlar şu an dokuz like'ımız var. Lütfen şu like'lara e, basalım. dokuz like'ımız var şu an. Bir dislike atmışlar. Abi şu video gerçekten çok güzel oldu ama ya. Gerçekten çok başarılı bir video oldu. on like oldu arkadaşlar bu arada. Ee, teşekkür ederim like atan herkese. Hedefimiz on beş like şu andan itibaren. Evet, hedef on beş like. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar şu chat'e bir şey yazın ya. Boş bırakmayın şu chat'i. F F B. Beyler ciddiyim ama yani boş bırakmayın yani. Oynayacak oyun da yok anasını satayım. Canlı yayında oyun oynayayım dedim ya, kargoyu sildik. Yazana mod var. Haberiniz ola.
Bir dakika, oyuna girmeden önce ben şu salağı bir banlayayım. Yayınımızda mallara gerek yok. Bir dakika. Oyuna gireceğim arkadaşlar, bekleyin. Şu e, beyin özürlü arkadaşı bir banlayalım. Şu salağı engelleyelim. Kanka sen bana modluk ver. Aynen kanka, ben sana bir modluk vereyim. Boş yapanları çatır çatır ekle. Bizim boş insanlara ihtiyacımız yok. Bak oyuna girdim ya şimdi, nasıl beş kişi oldu birden bak. Görüyor musun? O iş bende. Aynen kanka, sen o tarafa cidden bak. Çok sıkıntı açabiliyorlar. Yeter. Var mı şam bakalım. Aynen. Var, şuradaki chat'i açayım. Like atmayan arkadaş G G mi? Kanka bak şaka yapma. İzliyorum ben yayını. Ve internet çekişi şu an gerçekten çok iyi.
Ruhumu keser.
Adam bizim kamyon modumuzu almış.
Kapital bir cebimde gene bir tohum.
Arkadaşlar böyle şarkı sesi size geliyormuş şu an. Geliyorsa bir chat'e yazsanıza. Geliyor mu? Ona göre kendime şarkı açacağım çünkü. Yani size gelmiyorsa kendim için bir şarkı açacağım. O yüzden diyorum. Kanka vallahi değil bak, izliyormuş ya. Ben kendi Bir dakika. Kanka şu an yayın nasıl? Yayın nasıl şu an? Beyler.
Beyler. Hayli aynı. Kanka nasıl hala aynı ya? Benim internetimde sıkıntı yok ki. Kendi internetine aç kapı yapsana kanka. dört kişi olduk bu arada. Yeni gelen arkadaşlar varsa onlara da buradan selam olsun. on bir like olduk. Like atan ellerini dert görmesin. Abone değilseniz abone olup like atmadıysanız like atıp bilirsiniz arkadaşlar. Yayın şu an nasıl? İşim var onunla. İşim var onunla.
Onu alırım ama.